Gidiyor. Almeda sayı alıyor.
Aferin, aferin.
Almeda iki bir öne geçiyor Gönüller takımı.
Dur, dur, dur.
Ağlama.
Acıdı, canı acıdı.
Evet.
Bir uzan da alsana. Batuhan gel abla.
Gel. Gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Gel.
Kısaca Batuhan.
Gel. Doktor, doktor, Doktor.
Hayır.
O arada tuttum ya, orada zorladım.
Evet. Sıkıştırıyoruz ya, o yüzden oluyor.
Aferin sana ya. Aferin kız sana.
Direndin en azından. Aycan, bir yanma bir ses hissettin mi?
Yok, böyle batma hissettim yani sıkıştırırken, sonra yani ileriye doğru itmeye çalıştım ama burada çok baskı vardı, itemedim.
Sonra bıraktın değil mi?
Ya bırak, siz dediniz zaten. Siz dediniz hani o bıraktı ama ona bile gücüm yetmedi yani, itmeye gücüm yetmedi.
Yo, yaptın, Yaptın. Oradan sonra
Sen zaten gücünü sonuna kadar verdin ya.
iki bir arkadaşlar. Hadi bakalım.
Umarım kaç kere bırakacaktım, geri geri döndüm.
Gönüller iki, All Star bir. Ceza seçmesini şu anda izleyeceğiz sevgili seyirciler. Yağmur Sevgi'yi almıştı. Bakalım kim kazanacak? Hazır. Yağmur mu Sevgi mi?
Aa, dur sıkıştı. Bir dakika abi. Bacağım sıkıştı.
Yağmur mu Sevgi mi kazanacak?
Abi bir saniye.
iki bir önde Gönüller takımı.
Aa! Aa, bir saniye, bir saniye.
Yağmur dayanıyor. Sevgi gerçekten bu tip oyunlarda bir anda bambaşka bir performans sergileyebiliyor. Avantaj Sevgi'nin. Mekanizmayı ilerlete ilerlete şu anda sayıya doğru gidiyor.
Devam Sevgi, devam.
Yağmur dayanıyor.
Sevgi az önceki pozisyonun gibi aynı. Küçük küçük, küçük küçük.
Sevgi kilitledi kendisini. Yağmur buradan.
Yor onu, yorulacak zaten.
Çevirebilecek mi?
Ceza seçmesini sayıya doğru çevirmeye çok yakın. Sevgi kazandı. Sevgi kazandı. üç bir oldu skor.
Bravo Sevgi. Nasıl tuttu? Böyle tutuyor.
O yüzden pozisyonumu hiç alamadım. <laughs> Alamadım.
Birden çekince de ne oldu biliyor musun? Geride kaldı iyice. Hani dibe kadar gittin. Hani hiç hareket edemedin.
Ah, kafanı dökeyim biraz.
Yok sen şunu.
Boynuna. İster misin? Şöyle kulaklarının arkasına.
O güçlü onlar daha beni tanımıyorlar.
Ha?
Ben diyorum damarımı bilmiyorlar daha.
Orada damarı sende var da bende yok herhalde. Hiç ben oynar mıydım acaba?
Ona ne oldu? Hangi pozisyondaydı?
Şöyle tutmuş o. Ko- kucakla.
Çok acı.
Tam şu. <laughs> Şu geminin olduğu yer.
Aman abi çağırın mı? Ne yapıyor ki? Buz mu getirsem belki rahatlatır ya. Buz getirelim.
Pınar oynasaydı Sema oynardı biliyor musun? Bırakmaz, Sema da oynardı yani. Sema raporlu. Pınar'ın raporu da yok. Yani ceza seçimi olsun. Zaten ceza seçiminde güçlü kadınlar var. Yani bunu bilmiyorlar mı? Strateji yapıyorlar işte. Çok basit biliyor musun? O gün temperant e, oyunumuz var ya, su kaydırağı.
Aşağı yukarı sayılarımızı biliyoruz çünkü kafamızda. Ondan dolayı bak Volkan oyuna çıkmamış. Bunu söyleyen kendi arkadaşları yani. Ne kötü bir şey. Ve
Bir kaptan gemisini asla bırakmaz. Ben buradayım.
seçim yapıyor. Ben hep buradayım kardeş. Hepinizden önce rahat olun.
Bir abi olarak sen de
Şey yalnız şeyin e, Yağmur'un da çok kötü oldu hacım. Yani o da oynayabilecek durumda değil. O da çok kötü oldu. Aycan kötü yani gitti. Zaten Meryem desen yani nasıl olacak şimdi bu oyun ben bilmiyorum.
abi altıda bitecek o zaman. Best of'a gidecek.
Nasıl olacak? üç bir.
Tamam, geldiğin yer burası zaten. Tamam.
Şurası.
Geldiğin yer yap yap.
Hem sıkıştı.
Tamam. Şunu biraz şöyle yap. Biraz yok, düz düz. Aynen, hafif kırık. Evet. Şimdi kapat. Bir bas.
Ay abi.
Tamam, Tamam, adüktörün yapıştığı yer.
Şuraya vuruyor.
Ver buzu. İstersen oturarak yap bunu. Çok şey rahatsız etmesin diğer tarafı.
Açık yalnız yalnız ağzından tutalım.
Tamam.
Hem de canım acıyor şu an.
Tamam.
O yüzden
Bak şu şey,
tamam, tamam, tamam.
Koyamam, canım acıyor.
Tamam, tamam.
Şey dedim, biraz hissini azaltır o yüzden.
Aynen.
Alamadım ya pozisyonu. Çekerken sıkıştırdım.
Çekerken sıkıştı, evet biliyorum. İstersen saralım onu sevgininki gibi. Onda birazcık daha takılıyor ya şey. Sevgiyi sardığımız gibi.